Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle daha önceki videoların birinde yapmış olduğum komboyu bir teste, bir challenge'a sokacağım. Bu challenge şu şekilde olacak. Bu combo versus elimdeki tüm Beyblade'ler. Bunlar ve e, çok daha fazlası, şu an elime bu kadarını toplayabildim. E, bakalım bu yaptığım combo toplamda kaç Beyblade'i yenebilecek? Hangisine karşı nasıl bir performans sergileyecek? Buna bakacağız. Yani gerçekten kendisine o kadar fazla güveniyorum ki hepsini yenebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yani bunu söylerken hani abartmıyorum. Gerçekten hepsini yenebilir. Yani yaklaşık elimde yirmi tane falan Beyblade var, yanlış saymıyorsam. Hepsiyle teker teker V S attıracağım ve yani yirmi sıfır, on dokuz bir falan gibi bir sonuç alabiliriz. Bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz bu kombodan. Hala ona da bir isim bulamadım bu arada. Bu komboya isim önerilerinizi lütfen yoruma yazın. Şu komboya bir isim bulalım. Çünkü hani bence bir ismi hak eden bir combo. Birazdan zaten nasıl hak ettiğini göreceksiniz. Artık kapışmalara geçebiliriz. Evet, ilk V S'miz Giraffe ile olacak. Çok fazla yüklenmeyeceğim ilk V S'de. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Öncelikle komboyu atıyorum. Cidden fırlatması bile çok zor. Şimdi Giraffe'ı atıyorum. Umarım kırılmaz. Arkadaşlar gücünü görüyorsunuz. Hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Evet, combo bir sıfırla öne geçmiş bulundu. Şimdi ikinci V S'ye geçelim. İkinci V S'de Dead Castle Coddle'la kapıştıracağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. Öncelikle Castle Coddle'ı atıyorum. Ve şimdi komboyu atıyorum. Yani güç anlamında kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum. Fakat dönme süresi olarak, eee, başka şeyler olabilir. Çünkü ağır bir Beyblade. Fakat bu turu da kazandı gibi duruyor şu an için. Ve evet. Combo iki sıfır öne geçiyor. Üçüncü kapışmamız bir atak türüne karşı. Bakalım Pegasus nasıl bir performans sergileyecek. Öncelikle komboyu atıyorum yine. Daha sonra da Pegasus'u. Evet, denk gelmedi maalesef. Yani kombonun dönüş sesini duyuyorsunuz şu an.
Yeri titretiyor. Şu an buraları tutuyorum. Ve yeri titretiyor yani. Storm Pegasus maalesef kaybetti. Kombomuz üç sıfırı buldu. Sıradaki kapışmayı Hasbro Dark Bull'la yapacağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. üç, iki, bir. Cidden atarken elim acıyor yani. O kadar ağır bir Beyblade. Evet, Bull <laughs> kendi kendine e, dışarı attı kendini. Bilmiyorum niye. E, dört sıfır oldu. Beşinci karşılaşmayı Poison Serpent'la yapalım. Bakalım ne olacak. Öncelikle komboyu atıyorum. Evet, Serpent sağ dışına gitti. Ve beş sıfır. Altıncı karşılaşma Takaratomy marka Varieres olacak. Denge modunda kullanacağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. Öncelikle komboyu atıyorum. Daha sonra da Varieres'i. Evet, tek vuruşta sağ dışına yolladı. altı sıfır. Firesiz devam ediyor yoluna. Sıradaki karşılaşma Hades Kerbecs olacak. Yani kırılabilir, korkuyorum. Daha önce kırıldı çünkü. Umarım bu savaşta kırılmaz. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Öncelikle komboyu atıyorum. Daha sonra da Hades'i. Umarım kırılmaz. Çok güçlü vuruyor çünkü. Kendisi kırıldı. İnanılmaz. Vidası çıktı. Hades Kerbecs söylediklerimi yedirdi. Ve komboyu paramparça etti. Vidası çıktı ve kombomuz dağıldı. altı sıfırda Hades Kerbecs skoru altı bir yaptı. Şimdi Beyblade'i toplayıp yola devam edelim. Evet arkadaşlar, topladım Beyblade'i tekrar. O facebot'u kullanmak istemedim. Tekrar dağılma ihtimaline karşın böyle siyah bir facebot taktım, çıkartmasız. Ee, altı bir şu an skor. Sıradaki kapışma Beatlinks versus kombomuz. üç, iki, bir.
Beat Lynx de biraz kırılmaya müsait bir Beyblade. Umarım kırılmadan tamamlar bu yarışmayı. Artık Beyblade'lerimin kırılmasına dayanamıyorum. Yeter. Kaybetti. Combo yedi bir yapıyor skoru. Sıradaki karşılaşma Libra versus Combo. Önce Libra'yı atıyorum. Daha sonra da Combo'yu atıyorum. Tam atamadım. Çarpışmadıkları sürece Libra'nın kazanma ihtimali daha yüksek. Ama çarpıştıkları takdirde Combo çok güçlü. Yani Libra kötü yakalandı ve kaybediyor. Combo sekiz bir yapıyor skoru. Sıradaki karşılaşma Fusion Hades versus Combo. Önce Hades'i atıyorum. Daha sonra Combo'yu atıyorum. Fusion Hades saha dışı oluyor ve skor dokuz bir oluyor. Skoru dokuz bir yaptı Combo. Sıradaki karşılaşma on birinci karşılaşma Wolf versus Combo. Önce Combo'yu atıyorum. Daha sonra Wolf'u atıyorum. Evet, Wolf bu dakikaya kadar güçlü dayanıyordu ama son çarpışmalar ona epey bir hasarlı hale getirdi. Ve Combo ona bir yaptı. Şimdi on ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. on ikinci karşılaşma Hasbro Fang Lion versus Combo. üç, iki, bir. Daha sonra da Fang Lion'u atıyorum. Fang Lion hortum yapması çok muhtemel diyecektim ki yaptı. Ve Combo on ikiye bir yapıyor skoru. Gerçekten mükemmel bir seri yakaladı. Sıradaki karşılaşma Gravity Destroyer versus Combo. Önce Combo'yu atıyorum. Sonra Perseus atıyorum.
Evet, Perseus saha dışı oldu. Kaybetti. Ve şu an sanırım on üçe bir oldu skor. Combo mükemmel bir şekilde devam ediyor. Evet, on dördüncü karşılaşma. Skor on ikiye bir. Tempo ile karşılaştırıyorum. Çoğu takipçimin tempoyu çok fazla sevdiğini ve çok fazla güçlü bulduğunu biliyorum. Bakalım bu komboyu yenebilecek mi? Bu kombonun da bir parçası zaten tempodan oluşuyor. Öncelikle komboyu atıyorum. Daha sonra da tempoyu. Evet, tempo iyi dayandı bu dakikaya kadar. Bu darbelere biraz daha dayanırsa kazanma ihtimali var ama yalpalamaya başladı. Hangisi duracak önce? Tempo durdu. Combo tempoyu da yenerek artık saymayı unuttum. on üçe bir yaptı sanırım skoru. Şimdi Metal Facebolt'lu tempo ile kapıştıracağım. Yine aynı şekilde. Bakalım Metal Facebolt yenebilecek mi? Öncelikle komboyu atıyorum. Daha sonra Metal Facebolt'u attım. Güzel bir kapışma. İkisi de saha dışı. İkisi de saha dışı oldu. Berabere. Berabere. O yüzden, e, bunu skora katmıyoruz yani. Bunu yine videonun sonunda tekrar bir kapışma olacak bu ikisi arasında. Sıradaki kapışma Rapidity Orion versus. Combo. Önce komboyu atıyorum. Sonra Orion'u atıyorum. Evet, yine ikisi de saha dışı oldu. Orion'u da kenara bıraktım. Ee, videonun sonunda tekrar kapıştırmak için. Şimdi Takaratomy Orion versus. Combo. Biraz hızlanmaya başladım çünkü video çok uzadı. Önce Orion'u atıyorum. Sonra komboyu. Evet, Orion buradan kaybetmez gibi bence. Çok kuvvetli bir çarpışma olması lazım. Sanırım Beyblade takımı komboya karşı ikinci sayısını alacak gibi duruyor. Ama hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Combo bir sayı daha kazanıyor. Şu an gerçekten kaç oldu bilmiyorum. dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sanırım on dördüncü. on dörde bir. Sıradaki karşılaşma Rapidity Warriors versus Combo. Denge ucu var.
Evet, ikisi de sağ dışına çıktı. Ee, Variares'le video sonunda bir kapışma daha yapacağım. Sıradaki karşılaşma Jadejupiter versus. Combo. Evet, Jadejupiter dağılabilir bu arada. Pek sağlam değil. Evet, epey dayanıklı şu an. Artık elinde son bir Beyblade kaldı. Evet, bayağı bir dayandı Jadejupiter. Ama yine bu hasarlarla kazanması mümkün değil. Jadejupiter kazanamadı ve Combo bir kez daha kazanıyor. Sıradaki kapışma ldrago versus. Combo. Evet, bu sefer de Combo dağıttı. ldrago paramparça oldu. Gördüğünüz gibi. Vidası nerede onu göremedim. Buradaymış. Evet, paramparça oldu. ldrago on altıya bir. Şimdi berabere kaldıklarıyla tekrar bir maç yapacağız. Evet, Rapidity Variares'te tekrar bir kapışma yapalım. İlk kapışma berabere bitmişti. Bakalım şimdi ne olacak. Önce komboyu atıyorum yine. Daha sonra Variares'i. Çok güçlü kapışmalar ve combo beraberliğin rövanşını kazanarak alıyor. E, artık on yedi oldu herhalde. on yediye bir. Şimdi Orion'la beraberliğin rövanşını yapacaklar. Öncelikle Orion'u atıyorum. Sonrasında komboyu. Tam atamadım. Evet, yine beraberlik. Artık bir kapışma daha, o da berabere biterse yapacağım bir şey yok. Önce yine Orion'u atıyorum. Daha sonra komboyu atıyorum. Orion çıldırdı ve kaybetti. Fazla gücün hazin sonu oldu. Orion kaybetti ve on sekize bir oldu skor. Artık son berabere kaldığı tek bir Beyblade var. O da Metal Face Botlu Tempo. Bakalım bu beraberliğin rövanşı ne olacak? Önce Tempo'yu atıyorum. Sonra da komboyu atıyorum.
Evet, combo bir daha dağıldı. İki kez kaybetti. İkisinde de dağılarak kaybetti. Tempo kazandı ve şu an skor on dokuza iki oldu sanırım. Yanlışsa aşağı düzeltmiş şekilde yazarım. Evet, komboyu tekrar bir araya getirdim. Yani böyle kombolarda normal dağılması vesaire. Ee, son bir şans vereceğim ona ama şöyle bir şans. Hades Kerbecs ve Tempo'yu birlikte atacağım. Yani üçü beraber kapışacaklar. Bakalım bunu da kazanırsa, bu kapışmayı ikisini de yenerek kazanırsa tüm elimdeki tüm Beyblade'leri yenmiş olacak. Evet, önce Tempo'yu atıyorum. Sonra Hades'i. Hades sağ dışı oldu. Bir daha atacağım onu. Bombayı attım. Hades'i yakalayamadım atmak için. Hades tekrar sağ dışı oldu. Artık Tempo'yla kombonun arasında kaldı her şey. Çok yakınlar. Combo bu karşılaşmayı da kazanarak elimdeki tüm Beyblade'leri yenmiş oldu. Toplam yirmi bir yirmi iki falan Beyblade yendi. Şu an ekranda yazıyordur zaten. Kombonun gücünü bu videoda size çok net bir şekilde göstermiş oldum. Neredeyse firesiz altı galibiyet aldı. Ondan sonra bir on galibiyet aldı. Gerçekten çok güçlü Beyblade yapmışız. Ee, combo olduğu için dağılması normal. Onu söyledim zaten. Videoda başka gösterebileceğim bir şey yok. Kendisi tüm gücünü ispatladı. Combo ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İsim önerilerinizi bekliyorum. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.